Herkese merhabalar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizleri bugün çok güzel bir portföyle tanıştıracağım arkadaşlar. Köşe konumda yanı hemen yeşil alan park, arkası tamamıyla orman arazisi arkadaşlar. 3+1 ayrı mutfaklı çok güzel bir salon alanımız var. Fiyatımız 13 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Fiyat performans birincisi. Bölgeye baktığımızda 15,5, 17 hatta 32 milyon lira kadar Efeler Mahallesi'nde portföylerimiz varsa size köşe konumda çok güzel bir dış cephesiyle yapılmış. Fiyatımıza baktığımızda da bölgede en uygun villalardan bir tanesi arkadaşlar. Fiyatımız 13 milyon 750. Bu fiyat ay sonuna kadar geçerlidir. Ay sonundan sonra bir güncellemesyon yapılacağını bize iletti mal sahibi. Şöyle baktığımızda bakın köşe konumdayız. Bu taraftaki görmüş olduğumuz arazi Yeşil Alan Park ve bundan sonrası tamamıyla bütün arazide orman arazi. Yani tamamıyla mahremiyeti sevenler için, böyle sessizliği, sakinliği sevenler için fırsat bir villa arkadaşlar. Şimdi bu giriş alanında hem yaya giriş alanımız hem de otopark giriş alanımız var. Müteahhitimiz tarafından da böyle 1 metrelik böyle binanın en boyunca yürüme yolu yapılmışlar. Bu tarafta da böyle bir ara sokaktayız. Yani ses gürültüsü işlek bir cadde tarafında değiliz. Tamamıyla sessizliğe çekilmiş bir villayı izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradan içeriye doğru girelim. Burada dediğim gibi hem yaya hem de otopark giriş alanımız var. İçeriye girdiğimizde güzel bir otopark alanımız. Yan tarafta çok güzel bir havuz alanımız var. Her villada söylediğimiz gibi bu üst tarafı da böyle gölgelendirme yapmak isterseniz de güzel bir otopark alanım var. Ama cadde zaten böyle ara sokak olduğumuz için, pardon cadde dedim. Aracınızı isterseniz dış alanda da muhafaza edip burayı da kamelya alanı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi burada bir duş alanımız var. Köşe kısma doğru verilmiş de çok güzel bir havuz alanımız var. Hatta müteahhitimiz şey yapmış, o havuzun olduğu tarafları da seramikle değerlendirmiş ki çünkü atlama zıplama sırasında bu klorlu su duvarlarda ufak böyle iz bırakabiliyor. Yani bunun yapma sebebi açıkçası bu. Bundan kaynaklı da bunu da güzelce muhafaza etmiş. İleride tekrar sizlere bir masraf çıkmasın diye. Güzel bir serinleme havuz alanımız var. Buradan böyle baktığımızda yani sadece arka kısımda bir yeşil alan bırakılmış. Etrafımız tamamıyla beton seramiklerle yapılmış. Bunun nedeni açıkçası bu bölgede genel ağırlıklı olarak yazlık ve gurbetçi misafirler oturduğu için toprak alanı bakım istediği için bakım olmadığı zaman da kuruma yapıyor. Ama ben yeşili daha çok seviyorum. Ben 12 ay yaşayacağım. Bu çok zor bir şey değil. Seramiklerden fedakar ederek isterseniz tekrar buradan bir şerit şeklinde de çim alanı yapılabilir arkadaşlar. Şimdi dışımız böyle antresit gri. Arada güzel bir kumaş şeklinde farklı bir renk atılmış. Arka bahçemiz böyle limon çamlarıydı. Burada da bir tane barbekü alanımız var. Dış duvar üstünde de alüminyum korkuluklarımız var arkadaşlar. Evin ayrı mutfak olması güzel.
İçeriye girdiğimizde zaten detayları görmüş olacaksınız. Fiyatı çok iyi. 13 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Burada kısmi olarak da takas tekliflerine açıktır. Takaslar nedir? Bu bölgede, Didim bölgesinde bilhassa arsanız veya aracınız varsa bunlarla iyi bir takas edebiliriz. Değerini de alabiliriz. Güzel bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Böyle baktığımızda içi kiremitten yapılmış. Bu tarafta hemen böyle odunuzu kömürünüzü saklayabileceğiniz. Üst tarafta da leylek şeyimiz var. Leyleği gördüğün zaman para gelecek derler yanlış hatırlamıyorsam. Burada da böyle işte mangallarınızı, ziyafetlerinizi hazırlamak için de güzel bir köşeye doğru yapılmış mermerit bir alanımız var arkadaşlar. Hemen çelik kapının girmiş olduğu yerde ışın kırıcılardan çok güzel böyle spot ışığı yapmışlar. Bakın sensörlü, hemen yaklaşır yaklaşmaz yandı. İki tane de limon çamlarımız var. Hadi içeriye girelim. Dışarısı çok sıcak ama bugün biraz böyle bir esinti alanımız var. Şimdi içeriye girdik. Bakın şöyle bir T koridor alanımız var. Benim sol tarafım mutfak alanım. Sağ tarafım salona doğru gidiyor. Hemen girişte bir vestiyer dolabımız var. Sol tarafta da bir WC duş alanımız var. Yani son zamanlarda en çok tercih edilen neydi? Salonun içinde ve mutfağı içerisinde WC olmasın. Burada ara koridorda olması da çok güzel. Evimiz akıllı sistemli. Audi'nin burada akıllı ekran paneli var. Yurt dışındasınız veya ülke içerisinde farklı illerdesiniz. Villanızı merak ediyorsunuz. Kamera cihazlarından evinizi açıp kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Havuz tarafına doğru çok güzel bir salon alanımız var. En başta ben şöyle duvar TV ünitesine açıkçası bayıldım. Şık bir değişik bir tasarımla yapılmış. Arkada duvar panellerimiz, önde beyaz bir şeyimiz var. Boylu boylu olması da güzel olmuş. Hemen bu alanda da bakın bir ara var. Burada güzel bir vitrin yapılmış. Şöyle genel ağırlıklı olarak hani içki koleksiyonlarını seven için veya farklı bir camını çıkardığınız böyle farklı bir koleksiyonunuz var, hatıralarınız var. Onları da burada sergileyebilirsiniz açıkçası. Rahatlıkla oturma grubuna sığacağı bir metrekare ait 60'a 120 seramiklerimiz var. Zemin sanatı yukarıda tavan yüksekliğimiz çok güzel. Böyle içeride böyle led ışıklar ve spot ışıklardan yapılmış. Evimizin her yerinde de ayrıyetten de klima altyapılarımız hazır. Böyle şarıl şarıl da su sesi geliyor, çok güzel. Pufumuz böyle ortada bir güzel puf, askılıklarımız yani vestiyer alanında iyi bir şekilde yapılmış. Önce mutfak alanına bakalım. Zaten eve girdim mi önce salon, sonra mutfağı tanıtacağım. Odaların metrekaresi aşağı yukarı zaten arsa paylarına baktığında aynı kullanım alanına çıkıyor evetler. Şöyle U şeklinde bir mutfak alanımız var. U şeklinde bir mutfak alanımız var. Arka bahçe tarafına doğru bir evye alanımız var. Kaydırmalı şeklinde şöyle bir pimapen alanımız var. Mutfağınızı havalandırma. Ayrıyetten de zaten burada da bir sürgülü kapımız var arkadaşlar. Böyle vitrinli bir şey yapılmış. Salondaki gibi güzel olmuş bir cam. Buradan başlayalım. Bulaşık makinesi. Ocak üstü davlumbaz yerimiz. Burada da buzdolabı, mikrodalga, fırını yerimiz arkadaşlar. Bence Evde yani mutfağın ayrı olması bilhasıl yazlık villalarda daha önemli oluyor. Çünkü her zaman insanlar böyle sofrayı kaldırdıktan sonra bulaşığına hemen giremiyor. Keyif anı oluyor. Bir misafir gelmiş oluyor. Ayrı mutfak her zaman yazlık bölgelerde tercih edilen bir şey. Yani bugün ben bulaşığı toplayacak kişi olsam ben öyle düşünürdüm. Evet. Şimdi zemin katta dedik. Zemin katta odamız yok ama burada bir duş alanımız var. Yine bir lavabo alanımız. Vitranın gömme rezervuarı. Merdiven altı kısmında da yani duş alanının olduğu yerde yüksekliğimiz var. Şurada böyle geniş bir niş alanı diyeyim artık. Yani geniş bir niş alanı gibi böyle bir depo ardiye alanı gibi böyle ufak bir alan kalmış. Yani dışarıda yine bir duş alanımız var ama kapalı alanda duş almak istiyorsunuz. Direkt evimizden havuzdan sonrası iç zemin katta alabilirsiniz. Bilhassa şunu söyleyeyim. Burada da güzel bir çamaşır makinesi yerimiz ve kurutma makinesinin aynalı dolap şeklinde yapılmış bu şekilde. Buraya da çamaşır makinesi, üstüne kurutma makinesi. Kurutma makinesini almayın. Vallahi almayın. Kurutma makinesini almayın. Nedense erkeklerin kıyafetlerini kurutma makinesi çekiyor, bayanlarınkine hiçbir şey olmuyor. Biz de onun eşimle tartışmasını yaşıyoruz. Evet, zemin katta bir oda, duşumuz var dedik. Yani yazlık villalarda en az iki banyo olması şart arkadaşlar. Bir banyo yetmiyor. Niye diyorsunuz? Çünkü ailecek denize gidiyorsunuz. Çoluk çocuklarla. Ya duş sıralaması insanın keyfini bozuyor açıkçası. 2 veya 3 olduğu zaman rahat oluyor. Şimdi evimize girdiğimizde ana yatak odası arkadaşlar. Yatak başlığımız burada. Gardırop alanımız burada. TV tesisat, internet kablolarımız hazır. Salondaki olduğu gibi de her yerde de tavan ışıklarımız çok şık. Burada hemen ufak bir şöyle bir galeri boşluk hissiyatı verilmiş. Buradan bir sabit camımız var. Burada da otomatik panjurumuz var. Yine bir evimizin genel kullanım banyo alanına bakalım. Şurada bir duş alanımız var. Yani duşu böyle yapmışlar ama keşke böyle boylamasına yapsalarmış daha güzel olurmuş. Daha uzun olurmuş arkadaşlar. Bence çevrilebilir de. Sanki böyle termosifon için şurada bir yer bırakmışlar ama boylu boylu olsaymış daha güzel olurmuş. Burada vitranın gömme rezervuarı, güzel de bir led ışıklı lavabo alanımız var. Şimdi evimiz, bu da evimizin ikinci odası. Yani küçük oda gibi gözüküyor. Aslında rahatlıkla da buraya bir çift kişilik yatak başlığı koyabilirsiniz. Bu tarafa girinti bir şeklinde. Bakın şöyle kapıyı kapattığınızda yani şu alanın olduğu alana çok güzel bir gömme dolap yapabilirsiniz. Karşıya da TV'nizi zaten doğal gaz gelmesi durumunda da kat kalorifer kepeklerimiz hepsi de hazır arkadaşlar. Şimdi buradan bir L şeklinde alıyor aslında. Şöyle bir odamız daha var. Yani rahatlıkla burası da ana yatak odası olabilecek şekilde siz hangisini kendinize tercih ederseniz. Bir Fransız balkonumuz, bir de açık balkonumuz var. Yatak başlık alanımız, işte gardırop alanımız, TV yerimiz. Burada isterseniz boylu boyuna buraya da koyabilirsiniz. Yanlarına da birer tane komodin. Burada da Fransız balkonu olması da güzel arkadaşlar. Şurayı açalım, bir hava alsın evimiz. Şimdi şuradan bir açık balkon alanına çıkalım. Bakın evin köşe konumda olması ki önümüzdeki arazinin tamamıyla yeşil alan park. Yeşil alan parktan sonrası tamamıyla arkadaşlar da orman arazisi. Yani tamamıyla sessizlik, sakin bir konumda çok güzel bir villa. Fiyatımız 13.750, ay sonuna kadar geçerlidir. Detaylı bilgi için ve takas teklifleriniz varsa da bizleri aramanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.